merhabalar hanımlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine sıralı e, tek seferde gidebileceğiniz bir modelin yapımını anlatacağım zürafanın üzerine e, iki yani iki sırada geçebileceğiniz bir model bu arkadaşlar İsterseniz zürafa ile birlikte de yapabilirsiniz ama yeni öğrenen arkadaşlar ilk önce zürafayı çekip üzerine bu modeli yapsın derim modelime geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil aktif ederseniz paylaşımlarımdan da anında haberdar olup videoları aramak zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Ee, videolarımın önerilen videolarda çıkması için beğeni gerekiyor. Bana destek olmak için videolarımı beğenip e, yorum yaparsanız çok memnun olurum. İplerimin markası Leylak ve çizmeli polyester ip numaralarını veremiyorum. Aynı numarayı almaya gittiğinizde ton sülton olabiliyor ama ipler kaliteli arkadaşlar. Yazmanıza uygun alabilirsiniz diyelim. Hemen e, modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar başlayalım. Ben şöyle ipimi sabitlemekle başlayacağım. Şu baş taraftan hemen kırmızı iple başlıyorum. Bu göstereceğim model e, düz yazmalara çok güzel olur. Renkli yazmalara da olur. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben e, videoyu oynattım sanıyorum ve e, deminden beri buraları yaptım ve video çalışıyor sanıyorum kusura bakmayın bu videoyu bu yaptığım yerleri size gösteremedim ikinci de göstereceğim inşallah şöyle bakın modelim bu şekilde ilerleyecek arasına bir İki, üç tane zürafa çekiyorum. Bakın tekrar baştan alacağım videom. Videomu açtım sanıyorum. Açmadan yapmışım modeli. Ee, dördüncü zürafamın içerisine batıyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar yapalım arkadaşlar. Üç tane kirpik yapıyoruz buraya. Üç tane kirpik. Üç tane kirpimi yaptım. Üçüncü kirpime batıp üst tarafa ipimi alıyorum ve burada da iki tane kirpik yapıyorum. İki kirpik yaptım. Tekrar ikinci kirpiğime batıyorum. İpi üst tarafa aldım. Ve en tepe kısma da minik bir kirpik daha yapıp alt kısma ineceğim şimdi arkadaşlar. Hemen şu dip kısma iniyorum. Bir yandan da elimle düzeltiyorum. Dip kısma indim. Tekrar battığım yere batıp burada bir kirpik daha oluşturuyorum. Tekrar dip kısma iniyorum. Düz yazmalara çok güzel oluyor bu. Bu şekilde yaptım. Hemen yan tarafa geliyorum tekrar. Evet. Bu bu sorun değilim. Bakın arkadaşlar bu şekilde modelimi ilerletiyorum. Ee, şöyle aralarına 3 tane zürafa ayırarak yapıyorum. 3 tane zürafam ayırdım. Tekrar geriye dönüyorum. Devam edeyim arkadaşlar. 3 tane zürafa atladım dedim arasına. Şöyle yine 3 tane kirpikle başlıyorum. Kirpiklerinizi istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Küçüklükte ya da bu aralarını ben 3 tane zürafa atladım ama siz 4-5 tane de atlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. 3. mı yukarıya çıkıyorum. Tekrar burada 2 tane daha yapıyorum. iki kirpik daha oluşturdum bakın. Tekrar şöyle geliyorum ikinci kirpiğime ve yukarıya çıkıyorum. Burada da minik bir kirpik yapıp Aşağıya iniyorum. Kızlar da içeride oyun oynuyorlar tabi. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Yani daha yapıp bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben üçer tane, üçer tane e, ren farklı renklerde yapacağım. Bir de şimdi yeşiliyle deneyeceğim. E, son şeklini hep birlikte bakalım arkadaşlar. Şöyle şu ipimi de şuraya iki kez dolayarak alayım, keseyim ve. Yeşil ipimle devam edeyim. Böyle rengarenk yapacağım bunu. Hemen geliyorum. Evet devam edelim arkadaşlar. Bir de yeşil ipimle deneyeceğim. Bakın bitirdiğim yerden ipimi takıyorum. Bitirdiğim yerden ipimi taktım. Burada bir tane zürafa yapmıştım şöyle 2 şöyle de 3 ara boşluk şimdi dördüncü yerime yine şöyle geriye dönüyorum bu şekilde kirpiklerimi yaptım yukarıya gidiyorum ve burada da iki tane daha kirpik yapıyorum elimle düzeltiyorum tekrar yukarıya çıkıyorum Evet. İpim de çıkıyor. Bakın onlar bu şekilde yapıp ilerletelim ben şimdi 2 3 renk kullanayım geleyim. Son aşamaya bakalım. Fiyat bilgisiyle de videomuzu bitirelim. Siz de eğer beğendiyseniz önerilen videolarda çıkması için bana destek olmak için birer beğeni atarsanız çok memnun olurum. Evet hanımlar bakın ben modelimi bitirdim. Modelimiz bu şekilde oluyor. Rengarenk yaptım daha iyi görün diye. Mesela buna pembe ve sarı da eklenmesi gerekiyor. Yani bu şekilde yazmanıza uygun renklerle yapabilirsiniz. Düz renk yazma kullanıyorsanız yazmanın rengiyle gidebilirsiniz bu modeli. Bu şekilde hem yapımı kolay hem de göz bir model oluyor gördüğünüz gibi. Bunun fiyatına gelecek olursak yazmayı siz alırsanız ve işçiliğinize göre fiyat verecek olursanız bence 55 liraya 50 55 liraya yapılabilecek bir modeldir bu yazmayı siz alırsanız bugünlük benden bu kadar arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur bir sonraki videoda görüşmek üzere kendinize iyi bakın videolarımı beğenip paylaşmayı kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın Allah'a emanet olun hoşçakalın